Dördüncü işlemde satıcı firmaya vadesiz hesabımızdan on bin lira E F T talimatıyla göndermişiz. Banka modülünden girileceğini hemen kararını veriyoruz. Banka ile cari çalıştığında bu işlem her iki modüle banka modülünden girilebiliyordu. Bunu biliyoruz. Daha önceden konuşmuştuk. Banka cari çalıştığında hangi banka fişini giriyorduk? Banka mahsup fişini giriyorduk. sıfır üç sıfır bir yirmi üç. İşlemin cinsi dekont, bankanın hangi banka olduğunu, paranın hangi bankadan çıkacağını, karşısında da hangi carinin çalışacağını buradan seçiyoruz. Satıcı Tepe A Ş. Evrak numarası, dekont numarasını yazıyoruz ve buraya da kısa bir açıklama yazıyoruz. Neydi bu? Gönderilen E F T. Banka açısından bakıyoruz burada. Bankadan para çıktığı için ve ben banka fişi girdiğim için bankanın alacağına yazmam gerekiyor bunu. Gerekli bilgileri doldurdum, fişim tamam. F iki ile fişi kaydediyorum. Önce bana bankanın karşısında çalışacak cariden bu on bin lirayı düşüp düşmeyeceğini soruyor. Onay verdim. Resmi muhasebeye muhasebe fişi göndereyim mi diyor. Onay verdim. Fişi gördüm, inceledim ve fişi kaydettim ve en son banka fişini kaydettim. Ben bu işlemi kaydettiğimde aslında bir tane banka fişi ve bu işleme ait bir de muhasebe fişi oluşturmuş oldu program.